Yani biz şimdi buraya geliyoruz. Allah'ın kelamı işitmek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kelamını işitmek için buraya geldik uzaktan yakından. Bunlar çok değerli, kıymetli işler. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir ilim meclisine toplanmak, bulunmak. Biz buraya niçin geldik? Allah için geldik. Allah'ın kelamını işitmeye geldik. Resulullah Aleyhisselatü hadisini işitip de amele işlemek için geldik. İmam Rabbani ne buyuruyor Kaddesallahu aleyhi ve sellem? Bir ilim meclisine toplanmak kırk kere. Her keresi kırk gün çilehaneye girip de eline tesbih alıp da Allah Allah ve la ilahe illallah demekten daha üstün buyuruyor. Nasıl bir şey? Yani biz buraya gelip kırk çarpı kırk ne yapıyor? bin altı yüz gün. Yani burada Allah'ın kelamından bir ayet işitmek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kelam bir hadis işitmek, bin altı yüz gün çilehane, o mağaraya, bir odaya girip de eline tesbih alıp Allah'ı zikretmekten daha kıymetli cemaatimiz. Nasıl bir şey? Değil mi? Onun için ilim zirvedir. İlim daha önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim zikirden üstündür buyurdu. Hatta bir hadisinde bir ilim meclisinde toplanmak, Allah'ın kelamı okunuyor. Resulullah'ın kelamı okunuyor. Bir ilimle toplandın mı? Toplandın. Bin hasta ziyareti yapmaktan, bin cenaze namazına katılmaktan, bin rekat nafile namaz kılmaktan üstün. Sahabe-i kiram şaşırdı. Tacip etti. Ve kîle min kıraatil Kur'an. Peki ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim okumaktan daha mı üstün? Hani ilim mi üstün, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmak mı üstün? Efendimiz'e buyurdu. Kal hel yelfen Kur'an illa bi'ilm. İlimsiz Kur'an-ı Kerim fayda verir mi dedi. Kur'an-ı Kerim'i nereden öğreniriz? İlimle değil mi cemaat-i Müslüman? Onun için yani buraya gel elhamdülillah Allah'ın kelamını işitiyoruz. Resulullah'ın kelamı bilmediklerimiz var, duymadıklarımız var, eksiklerimiz var. He, buraya geldik ya Rabbi kelamını işittim. Karınca kararınca hayatımıza döktük bunları. Mevla'nın çok hoşuna gidiyormuş. Allah Azze ve Celle burada duyduklarımızı amele muvaffak eylesin. İhlasa çevirsin Mevlam. Onun için iyi dinleyelim. Şu an buradayız. bin altı yüz gün çilehane zikirden daha üstündür. Burada duyduklarımız, burada dinlediklerimiz. Amele döksük var ya, Allah Azze onu da becersin bizlere.